Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşımla birlikte video çekeceğiz. Bugün Selma yanımda yok. Bugün ben video çekeceğim. Merhaba abi. Merhaba. Hadi başlayalım. Şarkıyı daha güzel. Hadi bakalım. Hadi başlayalım. Ben buradayım değil mi? Bugün Selma yok ya. Ne sıkıcı. Böyle küp küp yağıyoruz ya. Keşke ben de kendim olabilseydim. Ha, buradan alıyoruz. Ha tamam. Bir de şöyle yazayım. Yazdım. Şunu bir alayım. Şöyle. Ha, anlamadım. Hı, tamam dedim. Şimdi bu parayı alıyoruz. Arkadaşlar bu Tycoon'u bazı YouTuber'lardan görmüş olabilirsiniz. Ben de çekiyorum ona. Bugün bir önceki videomda Tycoon'u çekeceğimi söylemiştim. Şimdi Tycoon'dayız. Polis Tycoon. Polis olacağız. Çat çat çat. Suçlardan koruyacağız her yeri. Ara sıra yüzümü de gösterebilirim. Zaten gösterdim ya. Ne yapacağız şimdi? Tamam. Ha tamam. Şimdi bunlar var. Yes. Ha. Açabiliyoruz değil mi? Açabiliyoruz değil mi? Tamam şuna bak. Anam ne yaptın? <laughs> Oha çok. <clears throat> Sesim nasıl lan? Ama koruyacağım her yeri, koruyacağım, koruyacağım. Ben de bu var abi. Bak polis kapısı gibi bir şey. Kapı. Oo. Silah, silah. Silah var. Silah. Bu arada yüzümü göstereceğim dediğim her zaman göstermeyeceğim. Yani göstermeye de bilirim. Evet, tamam şuradan bir alak. Şuradan yapsak. Polis. Polis olduk. Ben polisim abi. Ben polis. <clears throat> Şimdi şunlar. <clears throat> Bunu sen yapacaksın. Benimle oyna.
Ben shift miyim? Ana yukarısı varmış. Bunlar daha fazla. Biz daha altını kırıyoruz mu? Bunlar daha fazla. Robux mu olacak? Ro olsun ya. Hey, Robux mu? Hadi bakalım. Sesi de biraz açıyorum. Sizi duyun diye. Aa çok olmuş. Oo müthiş müthiş. Oh. Müthiş birikmiş. Biz ne yaptım şu an? Ha tamam. Duvarlar olmuş. Aşağıya koşalım. Bari bir şeyler verseydiniz ya. Tövbe estağfurullah. Oy, ben şif miyim? Neyim ben? Ben şif miyim, polis miyim? Ben herhalde şifim ya. Şif olabilir. Üf, ben hep ucuzları alıyorum, güzel. Ne abi? Lan tablo havada asılı durdu. Ana. <clears throat> Bu arada arkadaşlar ben kamerayı açınca kamerada bir sıkıntı oluyor. Ben oyuna bakarken yüzüm kameraya dönüyor. Size bakarken oyuna dönüyor. Herhalde. Bende bir sıkıntı var. Hı. Asla göreceğim. Asla kimin olduğunu göreceğim. E ben shiftmişim. Shift ne abi? Shift söyleyin bana. Shift ne? Shift ne? Of müthiş şeyler almışsınız ha. Lan biz aha, buralarda balık mı olur ya? Tövbe estağfurullah. Balık mı? Anam ben dışarıya çıktım. <laughs> Lan burası dışarıya çıkma mıydı? Lan epey uzunmuş. Neyse ya. Biraz da gezeceğiz birazdan. Müthiş birikmiş. Müthiş. Fevkalade. Selma yanıma gel. Sen de sesin duyulsun lan biraz. Sen de.
Merhaba arkadaşlar. Ömer bu ne oyunu?
Tycoon, hani Tycoon çekeceğimi söylemiştim ya bir önceki videoda.
Ömer böyle sarı bir kağıtta uyarı.
Ya şimdi onun sırası mı Selma var?
Maalesef Ömer. Ömer bu ne? Bu ne Tycoon'ı?
Polis Tycoon.
Oo arkadaş.
Oğlum bu ne? Oğlum bu ne oğlum?
Neyse arkadaşlar ben gidiyorum. <laughs>
Az saçımı ver.
Ben gidiyorum.
Lan!
<gasps> Allah'ım ya.
Arkadaşlar burada ben artık her gün video çekmeyi düşünmüyorum ama Ömer çekmek istiyor.
Hayır reset. Ana bana saç gelmiş ya. Bana saç gelmiş ama ben fark etmemişim. Ha, yanlışlıkla reset çektim. Aa, burada daha benim yapacağım çok. Tövbe. Oy, iyi şeyler. Saçımı istiyorum. Saçımı isterim. Ha, saçım geldi. Yazdı ya. Lan geliyorum. Ha, geldim. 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 Benimle oyna. Yüzünü göster ya. Yüzün göstermediysen göster lütfen. Çok merak ediyorum. Bizim için göster. Oy, 1K param oldu. Zenginim. Artık 31.000 K Robux alma vakti geldi. Olursa Headless Horseman alacağım. Şaka yaptım ya. Alabilirim, almayabilirim. Öf, ne yaptım be, öf. Üf. Araba var, araba. Lan araba var. Araba var. Arabayı da alacağım. Anam üst katı açmış lan. Çok teşekkürler. Bende iyi paralar birikiyor kardeş. Üf üf üf. Yok artık. Bende o kadar hızlı mı birikiyor? Bende bin mi birikti? Yo. Shift mi o? Benimle oyna shift mi? Hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey anlamadım. Hiç. Ya bir tane alacağım şundan ya. Çakacağım.
Oh shit. Bu ne abi? Lan suçluluk yapmış. Neyse yaptıysa yapmış. Bu ne abi? İşe falan gerek yok. Kaç dakikadır. Dakikadır uğraşıyoruz biz. Saattir değil. Saattir olsaydı yapabilirdik de. Ben buyum. Buyum. Ver. Oy aldım. Bence güzel. Epey güzel. Üst kata da bakayım. Lan. Bu ne? Oğlum ne yaptın? Bu güzel. Bununla gidelim. Ya ısınma olmayınca sıkıcı. Allah'ım bin birlikte. Yes yes yes. Zenginim zengin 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 koş. Aa güzel olmuş. Güzel. Güzel polis kıyafeti. Gravity coil de var lan. Hı? Bu speed coil daha güzel. Lan kar alacağım. Kar kar. Ya. Yüüü. Lan paran oldukça birikmiş. Hadi kardeş ya, ben burada bekleyeceğim ya. Videoyu durduruyorum arkadaşlar. Çok beklemenizi istemiyorum. Evet arkadaşlar. Epey bir şey yaptık şu an. İyi ki annemler yemek yiyor. Şu an bir şey oldu. Ha. Şimdi arabayı alacağız abi. Videoda araba alıyoruz. Araba nerede abi? Araba nerede o? Ya kaç dakika olduysa oldu, bana ne? <laughs> Neyse bana ne demiyorum, kızmasın. Oğlum araba alacağım ya. Selma araba alıyorum.
<laughs> Tamam.
Araba iki... Oha. Ne?
Yemek hazır.
Tamam tamam, hazırsa hazır. Ben şunu düşünüyorum. Ya. Hadi ya sen. Lan.
Aa, arkadaşlar burada müzik çok güzel.
Allah. Kim geldi lan böyle?
Neyse arkadaşlar Ömer çekmeye devam etsin, ben gidiyorum.
Tuhori. Tuhori. Tuhori ne oldu sana?
Biz yaptık tycoon'umuzu, yaptık. Baksana kaç oldu lan. Üf, bu eskiden çok eski bir şeydi. Hadi ya sen de gel. Dışarıya geliyorum ben birazdan. Dışarı. Lan. Ya Ömer ezberledim sen. Video kaç dakika olmuş? Ne? Video kaç dakika oldu? 13. 13 oldu. Hadi dışarı gel. Dışarı gel daha arabayı süreceğiz. Şu ne bekliyor? Şu ne bekliyor? Dışarı. Daha araba süreceğiz. Sürülmüyor. Sürülmüyor. Hadi arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Hadi sen de gel. Hadi gel. Bugün videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Lan gelsene. Gel. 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 Bugünlük videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız videoyu like atıp abone olursanız bu videolar devam edecek. Yani görüşmek üzere. Bay bay.